Karnabahar böreği demişler ama bu bir börek değil, değil mi?
Evet, bu bir börek değil.
Siz ne kadar fitsiniz, inceciksiniz.
Karnabahar ve brokoliyi pek fazla yiyemeyenler için, özellikle çocuklar, bazıları da hiç sevmiyor, kokusunu sevmiyor, onu sevmiyor. Bunu farkına bile varmıyorlar.
Severim ikisini de.
Yani
Aslında börek değil, değil mi bu?
hayır, bu börek değil.
Hiç börekle alakası yok.
Bu bayağı karnabahar ya da brokoli yemeği. Biz bugün karnabaharla yapacağız.
Brokoli.
Aynı şeyi brokoliyle de yapabilirler ya da ikisini birden de karıştırabilirler.
Aynı zamanda hafif ve sağlıklı bir öğün tabii ki bu.
Çok sağlıklı.
Çok sağlıklı.
Zaten ben hep sağlıklı şeyler yapmaya dikkat ediyorum genelde. Şimdi şöyle bir şey var. Bütün her şey bilinçaltımıza kodlanmış ya bizim. Efendim, sağlıklı şeyler lezzetsiz şeylerdir.
Hiç katılmıyorum ona.
Ben de asla katılmıyorum.
Ben de katılmıyorum.
İnanılmaz lezzetli şeyler yapabiliyoruz.
Evet, sağlıksız ama çok lezzetli şeyler var. Ama siz sağlıklı beslenmeyi ilke edinirseniz kendinize çok lezzetli tarifler de yapabiliyorsunuz, tüketebiliyorsunuz.
Hele şimdi o kadar çok kişi bu konuyla ilgileniyor ki sağlıklı tatlı tarifleri yapılıyor.
Evet, her yerde tarifler, videolar. Sizin de maşallahınız var, çok hoşsunuz.
Evet, çünkü ben bana armağan ve emanet edilen bu bedene özen gösteriyorum, saygı duyuyorum, onu seviyorum.
İyi bakıyorsunuz. Ne kadar güzel.
Evet, yumurtalarımızı 4-5 yumurta ne kadar yapacaksak yumurtalarımızı çırptık.
Güzelce çırptık çatalımızla.
Efendim, derhal yeşilliklerimiz, <clears throat> maydanoz ve dereotu, bunları ince ince kıyıyoruz.
Şimdi yeşilliklerimiz. Maydanoz, dereotu. Onları ince kıyıyoruz.
Bu arada hemen onu da söyleyeyim. Ben her sabah kahvaltımda maydanoz, dereotu, semizotu yerim.
Tüketiyorsunuz, çok sağlıklı.
<clears throat> Mutlaka. Onun yanında da cevizi, bademi, fındığı, onlar benim ekmeğim oluyor. Bir de bunları doğrarken de bunları söylemiş olalım. Avokadoyu hayatımdan hiç eksik etmiyorum.
Etmiyorum. Evet, yani biraz pahalı bir yiyecekmiş gibi lanse edildi ilk başta ama artık uygun bir hale geldi fiyatları.
Şimdi onu da anlatacağım hemen. Şöyle yapsınlar lütfen. Bunlar pratik yaşam bilgileri çünkü. Avokado hiç bozulmaz bir ay buzdolabında. Alsınlar promosyondan. Çünkü o iniyor.
Evet, indirimden.
4 liraya da 3 liraya da iniyor.
Tabii.
Normal zamanda aldıklarında 7 liraya kadar çıkıyor. 8 liraya kadar hatta.
Toplu alabilirler.
Onun için alsınlar ve onlar biliyorsunuz ki şey oluyor. 2 gün dışarıda durduğu zaman yenecek hale geliyor. Sakın ola ki bilmeyenler sert avokado yemesinler, nefret ederler. <laughs> Onun için
Evet, onun belli bir yumuşaklığa gelmiş olması lazım. Hala tam bilemiyoruz bazen.
bir de şöyle bir avokado 5 gün yenebilir.
Evet.
Dilim dilim. Yani bir dilim sabah kahvaltı yiyebilirler. Evet, bunu yaptık.
Yiyebilirler.
Şimdi bunun içine ne koyuyoruz? Kabak çekirdeği, ay çekirdeği,
Kabak çekirdeği koyduk.
Susamı üste koyalım. Keten tohumu biraz ve de çörek otuyunu çok az koyayım.
Çörek otu.
Tekrar üste koyacağım.
Üstüne de koyacağız pişerken.
Üstüne de koyacağım. Hatta susamı da öyle yapayım. Susamımız da var bol.
Betül Hanım demişsiniz ki yüksek sesle söylediğimiz iyi ve kötü bize döner. Bunu oyununuzda söylüyorsunuz değil mi?
Aynı. Yani
Bu da benim öğrenmem gereken bir şey. Sizin buraya gelmenizin bugün bir anlamı var bence. Bu Mart ayı için işte astrologlar da, şifa ile ilgilenen insanlar da, psikologlar da hep şey diyorlar.
kesinlikle var.
Bu biraz arınma ve biraz öğrenme ayıymış.
Evet. Yüzleşme, arınma, evet.
Evet, kabul etme olanları.
Hı hı.
Bu yüksek sesle söylediğimiz iyi ve kötü bize döner derken neyi kastediyorsunuz?
Şimdi şöyle, beynimizin ve bilinçaltımızın nasıl çalıştığını öğrenirsek ve buradan seyircilerimize de söyleyelim, ne olur bununla ilgili videolar izlesinler. Şöyle ki bir kere bilinçaltımız hayalle gerçeği ayıramıyor. Şimdi o arada hemen de söyleyeyim, buharda haşladığımız karnabahar ya da brokoliyi suyunu sıkıyoruz.
Karnabaharları, evet, çok sulu olmasın diye daha böyle tart gibi bir şey olsun.
Evet. Evet, sulu olmaması gerekiyor. Şimdi hayalle gerçeği ayıramıyor. Mesela şimdi hemen bir örnek verelim. Sporcuları iki bölüme ayırmışlar. 20 kişi orada, 20 kişi orada. 20 kişi normal antrenman yapıyor. Kasları %24 çalışıyor. Diğerleri hayali antrenman yapıyor. Kasları %23 çalışıyor.
Sanal gibi.
Ben bunu deneyimledim kendi hayatımda.
Gerçekten mi? Ben o zaman evde yatıp spor yaptım mı düşüneceğim?
Şimdi bakınız ya, aynı şeyi yaptım. Ayağımı kırdığımda yatarak 2,5 kilo verdim.
Ah, geçmiş olsun.
Hayali antrenman yaparak.
Şu an bir yaşıma daha girdim gerçekten.
Evet.
Bugün spora
Daha sen oyuna gelince çok yaşına gireceksin.
geleceğim mutlaka. <clears throat> Bugün spora gidemeyeceğim ben de.
Evet.
O zaman evde dinlenirken biraz gidip...
Şimdi yalnız nasıl yapıyorsun? Süre aynı olacak. Yani şöyle bir şey yapamazsın. Efendim bacağımı kaldırdım indirdim, kaldırdım indirdim.
Tabii.
Yani aynı sürede bacağını böyle kaldırıyorsan o hayalinde de öyle yapacaksın.
Aynı sürede.
Kolunu böyle kaldırıyorsan hayalinde de aynı süre yapacaksın. O çok önemli. Bir de şimdi
Beynimiz ne kadar kuvvetli değil mi? Hala bir büyük çoğunluğunu çözümleyemedik zaten. Tamamını kullanabilsek neler olacak?
hayır, şimdi tamamını aslında kullanıyoruz. Bu da doğru bildiğimiz, evet yanlış bilgi.
Ha. Bilinen bir yanlış mı?
Tamamını kullanıyoruz ama tamamı keşfedilmedi. Yani şu anda olanın tamamı, <laughs> biz olanın tamamını kullanıyoruz.
Bildiğimiz kadarını kullanıyoruz. Bildiğimiz kadarını kullanıyoruz. İnşallah gelecek <clears throat> nesiller tamamını keşfedip kullanırlar.
Şimdi Özgeciğim, o kadar önemli ki bu bilinçaltı.
Ben oyunda bunu kendi hayatımdan birebir yaşadığım örneklerle de anlatıyorum.
Örnekler.
Göğsümdeki fibrokistik yapıyı nasıl geçirdiğimi, unutkanlığımı nasıl geçirdiğimi, diğerlerini söylemeyeyim, oyuna gelip baksınlar.
Oyuna gelince dışarıda hiçbir şey var.
Şimdi bilinçaltı bizim gönüllü hizmetlimiz.
Ben gideceğim. Hı hı. Aslında.
Ne dersek motomot ona inanıyor. Hiçbir şeyi sorgulamıyor. Her şeyi emir kabul ediyor. Espriden de anlamıyor.
Doğru.
Şimdi bak, gülünce biz mutluluk hormonu salgılarız.
Evet.
Güler gibi yaptığımızda, yani riyakar güldüğümüzde aa diye hiç sorgulamazmış bilinçaltı, biliyor musun? İçten mi gülüyor, samimi mi gülüyor, riyakar mı gülüyor diyor.
Güldüm.
Ver mutluluk hormonunu.
Gerçekten hiç umurunda değil.
Evet, evet.
O zaman kendi kendimize de evde mutsuzken bile gülmeye çalışmak gerek.
Aynen. Ben bunu öğrendiğimde çok yoğun bir çalışma dönemindeydim.
Hı hı.
Çok yoruluyordum ama eve geldiğimde oyundan çıkıyorum. Gece 12'de, 1'de bazen eve geliyorum ve ertesi gün yapılacak işler var.
Bana da oluyor çok.
Ve çok yorgun oluyorum. Bunu öğrendim bak. Lütfen dener misin bu gece?
Ya bende şöyle bir şey oluyor. Menajerimle ben çok seyahat ediyoruz ve böyle çok yoğun çalıştığımız için çok geç saatlerde dönüp bazen az uyuyoruz. Mesela belli bir saatten sonra biz mutsuz olup böyle yüz asan iki tip değiliz Allah'tan. Birbirimize iki olmuşuz. Biz gülmeye başlıyoruz.
Süper.
Böyle bir yorgunluğun verdiği bir hafif bir sersemlik oluyor ve biz kahkaha atmaya başlıyoruz belli bir saatten sonra. O zaman hayat daha kolay geçiyor. Eve gidiyoruz, uyuyoruz. Ertesi sabah gene erkenden işe gidiyoruz. Tabii ki yorgunluk oluyor ama o size bir zulüm gelmiyor.
Ya bak, bu yaptığınız belki bilmeden o kadar değerli bir şey ki.
Bizde böyle bir şey oluyor. Evet, hiç bilmiyoruz. Kendi kendimize gülme geliyor. Gece mesela birdeyiz, hala işte çekimdeyiz ya da bir yerdeyiz. Gülme geliyor bize.
Bak bu çok güzel bir şey. Çünkü ben sana ne diyecektim biliyor musun? Ben denedim işte o zamanlar ta 15-20 sene önce. Geldim yorgunum, iş yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, onu yapıyorum, ona getiriyorum bilmem ne.
Yetişmeye çalış.
Böyle yapıyorum. Ve birdenbire gerçekten bütün yorgunluğum bitiyor. Onlara konsantre oluyorum. Ama bu gülmeyi hemen anlatalım. Ben bunu dışarıda hiçbir şey vardı da anlatıyorum. Uzun bir şey hatta gülmekle ilgili bölüm var. Çünkü gülmek bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiren,
Kuvvetlendiriyor.
mutluluk hormonu salgılayan, Yan etkisi olmayan, her reçeteye yazılması gereken en önemli ilaç.
Tek antidepresan. Doğru, doğru.
Ve biliyor musun ki gülmek iki insan arasındaki en kısa mesafe.
Doğru.
Bir de ben diyorum ki gülmesini bilmeyen de dükkan açmasın, <laughs> programda yapmasın.
Doğru söylüyorsunuz kesinlikle.
Değil mi? Şimdi ne yaptık? Bunları karıştırdık. Lor peyniri de koyduk.
Karışımımız var. İçine lor ekledik bu arada. Yine hafif hafif gidiyor. Gerçekten çok sağlıklı bir tarif oldu. Çocuklarınıza, evinizde şu an ekran başındaki seyircilerimiz bu pazar günü güzel bir tarif hazırlayabilir. Şimdi karnabaharlarımız hazır. Onun sularını aldınız. Üzerine zeytinyağı ekliyoruz.
Çok az zeytinyağı koyduk. Çok az. Şimdi bu bayağı sulu oldu. Onun için süt koymayacağım. Ya da 1 gram. Şöyle bir damla yani.
Süt.
Hani şeye konur ya, nedir yumurtayla omlete, hani bir damla süt koyarız. Öyle bir şey. Şimdi bunun yarısını buraya
Alta.
koyacağız, altına koyacağız. Arasına karnabaharlarımızı koyacağız.
Sonra üstünü kapatacağız.
Evet, yarısını da üste koyacağız. Üste çöreotu ve susamımızı serpip fırınımıza vereceğiz.
Fırına vereceğiz. Fırını ne kadar ısıtalım?
Fırın 180 derece olacak ve yaklaşık yarım saat, bazen biraz daha fazla da olabiliyor ama yarım saat içinde halloluyor.
Halloluyor.
<coughs> Evet, bunları koyuyoruz.
Peki bir de şeyi soralım. Madem bu kadar işte dedik ki bilinçaltımız bize hizmet ediyor, her şeyi yapıyor. Aynı zamanda bilinçaltımız ve düşüncelerimiz bize hayattan beklediğimiz şeyleri de getiriyor, değil mi? Çünkü ben mesela hayatımda son zamanlarda korktuğum şeylerin başıma geldiğini gözlemlemeye başladım.
Evet, aynen.
Mesela bereketi nasıl çekelim hayatımıza Betül Hanım? Siz neler tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi
Bereket, bolluk.
bolluk, bereket bilincimizin olması gerekiyor. Ve bununla ilgili de bir takım afirmasyon deniyor. Cümleler var. Rica edeyim sevgili seyircimizden girsinler bolluk, bereket bilinci diye.
Bolluk, bereket bilinci.
Bilinci ve bunlarla ilgili sözler benim mesela herkese de verdiğim şey vardır. Böyle bir bolluk bereketle ilgili. Böyle.
Okuma gibi bir şey mi?
Evet, aynen.
Ha.
Ben de okurum onu arada.
Ha.
Eskiden bunlarla başladım. Her türlü sağlıkla da ilgili, yani ben her zaman güvendeyim gibi. Bolluk bereketle ilgili para bana
Ben şimdi sabah ve akşam yapıyorum onu. Genelde uykudan önce ve ilk uyandığımız anlar ve hem bilinçaltımız için hem de evrene bir şeyler göndermek için doğru zamanlarmış, yanlış okumadıysam.
uykudan önce en önemli.
Evet, uykudan önce de böyle hani işte ben özgeyim, kimse bana zarar vermiyor, kendimi kabul ediyorum, onaylıyorum, seviyorum, bolluk ve bereketi çekiyorum.
Uykuyla uyanıklık arası. Hı hı. Süper.
Böyle bir takım konuşmalar yapıyorum kendime.
21 gün sonra daha da etkili olacağını söylüyorlar.
Evet, çok doğru bir şey, hani 21 gün dersek, ama bak şunu hiçbir zamanda unutmayalım.
Evet, onu yaptık.
Şöyle bir yanlış algı var. Ay her şeyi pozitif pozitif düşünelim. Ay her şey böyle bir dünya yok.
Olmuyor. Hayatta acılar da var.
Hayır, böyle bir dünya yok zaten.
Yok. Kapatayım mı üstünü?
Evet, üstünü kapatıyoruz.
Fırına vereceğiz.
Şimdi hayatta her şey ama her şey hepimiz için. Bütün duygular bizim için. Biz bütün duyguları yaşayacağız ama ben diyorum ki bunları beslemeyelim. Sadece yaşayalım. Kendi adıma ben acıyı, kederi, hüznü yaşıyorum ama beslemiyorum.
Tabii ki. Ana halimiz haline getirmeyelim. Hı hı.
Ben neyi besliyorum? Neşeyi, coşkuyu, hazzı besliyorum. Çünkü neyi beslersek onu büyütürüz.
Doğru.
Ve yaşamımızda yaptığımız tercihlerin bir toplamı.
Doğru. Bunu kapattık. Süremizin de sonuna geldik Betül Hanım.
Evet.
Sizle sohbete, evet bitiyor.
Bitti mi? Aa,
Sizle sohbete doyum olmaz. Çok keyifliydi benim için. İyi ki karşıma çıktınız bugün.
canım.
İlk fırsatta oyuna geleceğim. Şunu ben şimdi yerleştireceğim birazdan.
Tamam.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Bizi kırmayıp geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben çok teşekkür ederim.